Selamünaleyküm arkadaşlar. Şu anda dünyanın ve ülkemizin en sıcak gündemlerinden bir tanesi Türkiye ile Yunanistan arasında olan sıkıntılı ilişkiler. Daha doğrusu aslında mevzu Türkiye ve Yunanistan arasındaki mesele değil. Özellikle Doğu Akdeniz'de tespit edilen yeraltı kaynaklarından sonra dünyanın böyle aç kurtları gelip o Doğu Akdeniz'deki yeraltı zenginliklerin hepsine sahip olmak istediler. Ve bununla alakalı da harekete geçtiler. Tabii Türkiye'yi eski Türkiye zannediyorlar. Yani gelecekler Doğu Akdeniz'e, istediklerini alacaklar. Türkiye en ufak bir itiraz ettiği zaman ya arkadaş benim de burada hakkım var dediği anda da la otur oturduğun yerde diyecekler, Türkiye'de susacak. Eski Türkiye zannediyorlar burayı. Tabii Türkiye ne dedi? Hop aga bir dakika dedi. Bu Doğu Akdeniz'deki yeraltı zenginliklerinde benim de hakkım var ve ben hakkımı hiç kimseye yedirmeyeceğim dedi. Bununla alakalı da adım atacağını söyledi. Tabii ilk önce o dünyanın aç kurtları Türkiye'yi kale almadılar. Kendi bildiklerini yapmaya devam ettiler. Ne zaman ki Doğu Akdeniz'e geldiler, Doğu Akdeniz'e baktılar ki Türkler buradalar. Türkler bu olaya el koydu. Burayı da mavi vatan olarak ilan ettiler. Onun üzerine böyle farklı çalışmaların içerisine girdiler. Tabii dünyanın bu aç kurtları hiçbir zaman böyle gelip de yüz yüze seninle çarpışmazlar. Çünkü bin dokuz yüzlü yılların başında gelip bir yüz yüze çarpıştılar. Fransızlar, İtalyanlar, İngilizler, işte gerek Antep'te, Urfa'da, Maraş'ta, İzmir, Kütahya, Afyon o tarafta, gerekse Çanakkale'de geldiler böyle yüz yüze çarpıştılar bizle ve boyların ölçüsünü de aldılar. Onun üzerine artık böyle direkt gelip seninle çarpışmıyorlar. En direkt seninle mücadele ediyorlar. Onun için de dünyanın bu aç kurtları Yunanistan'ı sürdüler öne. Veriyorlar Yunanistan'a gazı. Yunanistan'da gelip Türkiye'ye kafa tutmaya çalışıyor. Özellikle de Ege'deki o Adalar Denizi dediğimiz bölgedeki adalar üzerinden Türkiye'ye ayar vermeye çalışıyor. Şimdi Kurtuluş Mücadelesi'nden sonra hem Lozan'da hem de sonra da yapılan Paris Anlaşması'nda bu adalarla alakalı karar verildi. İtalyanlardan alındı adalar, işte Yunanistan'a verildi ama şartlı verildi. Dendi ki bu adalarda herhangi bir silahlanma olmayacak. Sadece asayişi sağlayacak kadar işte kolluk kuvveti, karakol kurulacak, askeri polisi koyulacak. Eğer herhangi bir silahlandırmaya girerse Yunanistan bu adalarla alakalı, Türkiye'de ne yapacağını biliyordu. Şimdi son dönemde bir taraftan Almanya, bir taraftan da Amerika o adaların üzerinde Yunanistan'ın her noktasına askeri üsler kurarak, oralara yığınak yaparak, oralara füzeler yerleştirerek, ki o füzelerin menzili de Rusya falan değil Türkiye, Türkiye'ye çevrilmiş namluları, bir şeyleri kaşıyor. Daha doğrusu Türkiye'nin önüne Yunanistan'ı yem etmeye çalışıyorlar. Şimdi dünya kabulündeki anlaşmalarda geçen durum ne? Onu hemen size söyleyeyim. Uluslararası anlaşmalara göre birincisi Yunan adaları, işte Limni ve Semadirek ile Türk adaları Gökçeada ve Bozcaada'da bu Boğazönü adaları Boğazlarla birlikte Boğazlar rejimine ilişkin Lozan Anlaşması'nın dördüncü maddesiyle askerden arındırılmalı diyor. Şimdi burada birinci madde de o. İkincisinde de diyor ki işte Limni, Sakız, Sisam ve İkarya adlı Yunan adaları, bunlar Lozan Anlaşması'nın on üçüncü maddesi gereğince üstlerinde ancak polis ve jandarma kuvveti bulundurabilecek deniz üstü veyahut da da istihkam kurmanın yasak olduğu adalardır bunlar diyor. Anlaşmalarda aslında her şey açık ama birileri anlaşma falan tınlamıyor.
Gel diyorsun, oturalım konuşalım. Tamam diyor sana. Onun ardından gidiyor Amerikan Meclisi'nde konuşma yapıyor. İşte Avrupa Birliği meclislerinde Türkiye birileri ayar vermeye çalışıyor. Eee nus ile uslananı etmeli tektir, tektir ile uslanmayanın hakkı kötektir. Türkiye bu kangrene dönüşmüş olan bu adaların mevzusunu yakın zamanda çözecek arkadaşlar. Tabi hazırlıklar başladı. Özellikle birkaç gün önce yapılan Efes iki bin yirmi iki tatbikatında Türkiye bundan sonraki süreçte neler yapabileceğinin de ufak ufak tüyolarını verdi, ipuçlarını gösterdi. Bundan sonra ne olacak diye. Birilerinin isteği de birilerinin amacı da farklı. E tamam aga, kim hangi dilden anlıyorsa Türkiye o dilden cevap verecek bundan sonraki süreçte. Tabi böyle bir gündem olunca Yunanistan'ın başbakanı gidip de Amerikan meclisinde konuşma yapıp yarım saat boyunca on beş yirmi defa ayakta alkışlanınca, oradan Türkiye'ye parmak sallayınca Amerika'yı arkasına alarak hemen akabinde de Efes iki bin yirmi iki tatbikatı yapılınca şu andaki sıcak gündem Türkiye-Yunanistan mevzusu oldu. Tabi bu arada Yunanistan bir şeyi atlıyor. Hani Amerika'ya güveniyor ya, sırtını oraya yaslıyor ya. Amerika'ya daha önce güvenen kim vardı? Venezuela'da muhalif lideri Amerika desteklemişti değil mi? Maduro'yu baştan indirdiler, hesaplarını kapattılar. Amerika dedi ki bundan sonra işte ben, neydi o bir tane elemanın adı? Artık ben Venezuela'nın devlet başkanı olarak bunu görüyorum falan dedi. Sonra ne oldu biliyor musunuz? O Amerika'nın desteklediği elemanı bir lokantada ağız burun tekme tokat dövüp dışarıya attılar. E hani arkanda duran Amerika? Hani sana devamlı gaz veren Amerika? Seni Venezuela'nın devlet başkanı ilan ettim. Bundan sonra muhatabımız sensin diyen Amerika nerede? Yok. Peki aynı şekilde Amerika günlerce Zelenski'ye Ukrayna konusunda Rusya sana dokunamaz, biz senin yanındayız, Avrupa'da senin yanında, biz sana silah veririz, işte biz seni NATO'ya alacağız dedi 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 dedi. Sürdü onu Rusya'nın önüne ve Rusya da yeter artık deyip daldı Ukrayna'nın içine. Hani Amerika? Hani Avrupa nerede? İşte Ukraynalı dostlarımıza sahip çıkıyoruz. İşte onlara kucak açıyoruz. Londra'da, Paris'te, Münih'te, ötede, beride işte Ukrayna'yı destekleyen yürüyüşler yapılıyor. Rusya'ya yaptırım uyguluyoruz. İşte sanatçısını almıyoruz. Spor müsabakalarından çıkar. Ne oldu? Olan Ukrayna'ya oldu. E hani o Ukrayna'nın devamlı arkasını pışpışlayan, devamlı ona gaz veren Amerika nerede? Kalktı Zelenski'ye dedi ki sen beni dinlemedin dedi. Sen benim dediğim gibi hareket etmedin, şimdi cezanı çek dedi. Günlerce sosyal medya üzerinden kahraman ilan edilen Zelenski şimdi kalkıp diyor ki evet dün kahramandım ama bugün korkuyorum. Çünkü yalnız başıma kaldım. Türkiye baştan beri Ukrayna-Rusya mevzusunda bir dik duruş sergiledi ve halen daha da o duruşuna devam ediyor ve bu savaşı da bitirirse ancak Türkiye bitirir. Bunu bütün dünya bu şekilde görüyor ve kabul ediyor. Şimdi aynı Amerika Yunanistan'ın sırtını sıvazlıyor. Almanya diyor ki biz sana işte tank veririz, şunu veririz, bunu veririz. İşte bilmem S üç yüz vereceğiz, Patriot vereceğiz, şunu vereceğiz, bunu vereceğiz. Yunanistan aklını başına devşir. Bu Amerika kimin arkasına durduysa ertesi günü o arkadan çekildi. Arkan bomboş kalır. Türkiye gibi bin yıllık bir devlet geleneği Yeteneğine sahip olan bir milletle, bir ülkeyle aşık atmaya çalışıyorsun. Aman iki yüz bin askerin var. Türkiye'de ruhsatı olan üç yüz bin avcı var, avcı. Sadece avcılık yapan. Ona göre hesabını yap. Matematik var. Şimdi Yunanistan'la böyle bir durum olunca tabii Türkiye'de herkesin birlik beraberlik içerisinde hareket etmesi lazım değil mi? doksanlı yıllarda bir Kardak mevzusu vardı. Bütün Türkiye sağcısı, solcusu, ocusu, bucusu hepsi ayağa kalktı. Kardak bizimdir dedi. Orası vatan toprağıdır dedi ve orada mücadele edeceğiz dedi değil mi? Şimdi yine aynısını bekliyorduk ki öyle olmadı. Bir tane sanatçı hanımefendimiz güzel bir tweet atmış. Diyor ki Yunanistan'ı çok severim, Yunan komşuları da severim. Şu politikacılar olmasa Yunanistan ile gül gibi geçinip gideriz. Berna Laçin böyle söylüyor. Bu kadın bu memleketin evladı. Ha. Bu kadın yıllardır bu memleketten parasını kazanıyor, ekmeğini kazanıyor. Başına bir şey gelse ona bu memleket, bu ülke sahip çıkacak bu kadına. Ama söylediğine bak. Yunanistan'ı çok severim diyor. Yunan komşuları da severim. Şu politikacılar falan olmasa var ya diyor, Yunan'la diyor gül gibi geçinip gideceğiz diyor. Şimdi bunu söylediği zaman da bu barış sever oluyor. Onun için şu kitap Yunan Mezalimi. Kadir Mısıroğlu'nun yazdığı bir kitap. bin dokuz yüz altmış altıda yazıldı bu kitap. Ve bu kitabı da öyle aradığın zaman da bulamıyorsun onu. Şu anda da bunun üzerinde çalışıyorum. Türk'ün Siyah Kitabı. Birileri Kadir Mısıroğlu'na hani diyor ya işte Yunan aşığı. Yok efendime söyleyeyim Yunan bizi işgal etseydi daha iyi olurdu. Fesli, deli falan filan laf diyorlar ya Kadir Mısıroğlu'na. Bu kitabın üzerinde çalışıyorum. Tek tek anlatacağım bu kitabı. Türkiye'de Yunan'ın neler yaptığını, bu millete nasıl zulmettiğini kaleme alan tek kişi Kadir Mısıroğlu. O adama Yunan aşığı diyorlar. Ama Berna Laçin tiplileri onlar, onlar vatanperver. Onlar Kuvayi Milliyeci oluyor. Onun için bu kitapta anlatacağım. bin dokuz yüz altmış dörtten sonra bu ülkede Yunan gavuru kelimesini kaldırdılar. Niye? Abi diyalog kuracağız ya, komşuyuz. Ne yapacağız? Düşman diyeceğiz. Düşman. Kim düşman? Belli değil abi. Ama bu ülkede Çanakkale'de düşman İngiliz'di. Kahramanmaraş'ta Fransızdı. Libya Trablusgarp'ta İtalya'ydı. Erzurum'da, Kars'ta, Ardahan'da Ermeniydi. Yukarıda Batum'da, Gürcistan'da, Artvin'de, Rize'de, Trabzon'da orada Rus'tu. Bunları kullanmak yasak. Ne diyeceğiz? Düşman. Hepsi düşman abi. Düşman kim abi? Düşman kim? Çocuklarına öğretebiliyor musun kimin düşman olduğunu? Kimin bu topraklara zulmettiğini? Kimin Makedonya'da, Arnavutluk'ta, Bosna'da kendi soydaşlarına, Türk evlatlarına neler yapıldığını anlatabiliyor musun? Selanik'te zulmeden kimdi? Camilerimizi yakıp yıkan kimdi? Çocukları kundağında öldüren kimdi? Kadınları çırılçıplak askıya asan, onların cinsel uvuzlarını kesen kimdi? Düşman. Kim düşman? Abi düşman işte. Onun için Berna Laçin yazıyor ki Yunanları severim diye. Bir de bunun yanında İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu kalktı, geçen bir konserde açıklama yaptı. Dedi ki işte dünya hepimize yetecek kadar büyük. Biz yeter ki barışı, kardeşliği, eşitliği savunalım, öyle diyor. Kendimiz için ne istiyorsak komşumuz için de onu isteyeceğiz. Bak bak bak. Ne yapacakmışız? Kendimiz için ne istiyorsak komşumuz için de onu isteyeceğiz. Peki komşumuz ne yapıyor?
Komşumuz da kendisi için istediğini bizim için mi istiyor? O yok. Biz isteyeceğiz öyle. Bir de sana ne arkadaş? Sen İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanısın. İstanbul'a hizmet et, İstanbul'a. Senin dış politikayla alakalı ne yapılacak, ne edilecek o konuda söz söylemeye yetkin ve makamın yok. Otur oturduğun yerde. Herkes bir haddini bilsin ya. Ha, dış politikayla alakalı konuşmak mı istiyorsun? Ben de uluslararası arenada konuşacağım diyorsan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı bırakacaksın, siyasete gireceksin ve o siyasette de seçildikten sonra kalkıp konuşacaksın. Bu nedir ya? Kendimiz için ne istiyorsak komşumuz için de onu isteyecekmişiz. Barış çığlıkları atacakmışız. Yahu sen Yunanistan Başbakanı'nın Amerika'daki Senatolar Meclisi'nde ne konuştuğunu dinledin mi sen? He? Komşun senin için güzellik mi istiyor? Komşun senin karına bir şeyler mi istiyor da sen buradan güller atıyorsun ona? Bu Ekrem İmamoğlu da bir şey değil. Bunun daha da kötüsü var. O da kim biliyor musun? Eski büyükelçilerimizden bir tanesi. Bu adam. Bu adam emekli büyükelçi Yalım Eralp. Bunları gördüğümüz zaman var ya, diyoruz ki ya var ya Allah bizi korumuş ya. Şu adamların yönettiği bir ülke batmadı ya. Yerin dibine girmedi ya. Allah bizi korudu ya. Şu adama bir bak. Bu eski büyükelçi ha. Yani Türkiye'yi uluslararası arenada temsil etmiş, Türkiye'nin ve Türk milletinin hakkını, hukukunu savunmakla alakalı görevlendirilmiş ve bunun karşılığında da devlet bu tür adamların güvenliğini sağlamış, onlara en lüks yerlerden efendime söyleyeyim evler, lojmanlar vermiş, cebine para koymuş, maaş vermiş bunlara. Niye? Türkiye'nin hakkını, hukukunu uluslararası arenada görev yaptığınız yerlerde savunun diye. Bak ne diyor biliyor musun bu emekli büyükelçi Yalım Eralp? Diyor ki bu adaların egemenliği şartlı değil. Böyle bir şey yok. üç milin üstündeki adalar Yunanistan'ındır. Türkiye bunu yıllarca kabul etti. Bunu tehlikeye sokmak Türkiye'yi saldırgan bir devlet durumuna düşürür. Akıl da veriyor bize. Bu ve bunun gibiler seksen doksan yıldır bu ülkede ver kurtul politikasını uyguladılar. Adalar ver kurtul. Musul Kerkük ver kurtul. Halep, Afrin ver kurtul. Selanik, Gümülcene ver kurtul. Bunların kafa buydu. Ver kurtul politikası. Her şeyi verdikleri zaman Batı, Avrupalılar bunları alkışlayacak, tebrik edecek bunları. Bütün dertleri bu. Bu adam kalkıp diyor ki o adaların hepsi Yunanistan'ındır, şart mart yok. Peki Lozan ve Paris Barış Anlaşması'nda ne vardı? He? İşte anlatacağız. Bu Yalım Eralp tiplilerin hepsini anlatacağız. Bu ülkede neler yapıldı? Bu ülkeye, bu millete tarihi nasıl unutturuldu ve sonradan da o sıkıntılı sürece bu ülke nasıl sokuldu? Onların hepsini ileriki videolarda tek tek anlatacağız. Şimdi bunu da gördüğümüz zaman diyoruz ki arkadaş, demek ki sadece dışarıdakilerle değil, içeride bizim gibi gözüken, Bizim gibi giyinen, bizim gibi konuşan ama hiçbir zaman bizden olmayanlarla da mücadele edeceğiz. Ha bu arada bu emekli büyükelçi Yalım Eralp kim biliyor musunuz? Kısa bir zaman önce Cumhuriyet Halk Partisi'nin İstanbul İl Örgütü'nün lideri Canan Kaftancıoğlu ile birlikte Kemal Kılıçdaroğlu'nun yanında bu adam Cumhuriyet Halk Partisi'ne üye yapıldı ve yakasına da rozet takıldı. Hatta ondan sonra da bir de fotoğrafta vermişler. İşte bu fotoğraf. Böyle bir tören düzenlediler. Emekli Büyükelçi Yalım Eralp Cumhuriyet Halk Partisi'ne katıldı. Yakasına da Cumhuriyet Halk Partisi'nin lideri tarafından rozet takıldı. Şimdi bu adama sorsan bu adam Atatürk'ü, Cumhuriyeti sana bana bırakmaz ha. Bu adama sorsan bu adam Kuvayi Milliyecidir. Destan yazdılar kurtuluş mücadelesinde. Ve kime karşı yazdınız o destanı? Bugün hakkını, hukukunu savunduğun Yunan'a karşı yazdığınız destandan mı konuşuyorsun diye diyeceksin ona. Bu sefer seni hain ve seni vatan düşmanı olarak ilan ediyorlar. Bunların yaptığı iş bu. Ama ne olursa olsun Türkiye kendisinin belirlemiş olduğu rotadan bir adım dahi geri atmadan yoluna devam ediyor. Bütün bunların yanında bu videoyu izleyen dostlara bir şey sormak istiyorum. Arkadaşlar dikkat ettiniz mi? Son birkaç yıldır özellikle Edirne tarafında işte Bulgarlar geliyorlar. Edirne'den işte çuvallar dolusu alışverişler yapıyorlar, ülkesine götürüyorlar. Hatta devamlı sosyal medyada onunla alakalı caps yaparlar, haberler çıkıyor. Niye? İşte Bulgar'ın parası yedi sekiz kat T L'den daha yüksek olduğu için Bulgarlar geliyorlar ve Edirne'den alışveriş yapıyorlar, çuvallarını dolduruyorlar ve gidiyorlar. Peki hiç dikkat ettiniz mi? Yunanistan'ın kullandığı para birimi euro. Yani bir T L on yedi on sekiz euro yapıyor. Paraları bu kadar kıymetli. Hiç Yunanlıların gelip de Türkiye'den alışveriş yaptıklarını, çuvalları doldurduklarını hiç gördünüz mü? Veyahut da da Yunanistan'da yaşayan herhangi birinin Türkiye'de tatil yapma gibi bir planı, bir çalışması olduğunu hiç duydunuz mu şimdiye kadar? Yok. Peki niye? Bulgarların parası yedi sekiz kat daha değerli diye gelip çuval çuval malzeme alıyorlar. Niye bir tane Yunan gelmez bu ülkeye alışveriş yapmaya? Neden biliyor musunuz? Çünkü Yunanlılar doğdukları andan itibaren düşman olarak değil, Türk'ü anlatırlar onlara. Ve hiçbir Yunan Türkiye'nin beş kuruş para kazanmasını istemez. Gelip buradan alışveriş yapmaz. İsterse sudan ucuz olsun. Çünkü Yunanların hepsi kendine göre vatanperverdir. Ama bir de gel bize bak. Yunanistan'a metiyeler düzüyoruz, komşumuz diyoruz, işte çiçek atıyoruz, Atina ile kardeş belediye olmaya çalışıyoruz. Onun yanında yıllardır ben Atatürkçüyüm, ben Cumhuriyetçiyim, ben Kuvayi Milliyeciyim diyen tiplerin hepsine bir bakın. Yaz geldiği zaman Yunan adalarına gitmek için neredeyse böyle birbirinin üzerine basacaklar. Peki niye? İşte bunun cevabını önümüzdeki videolarda anlatacağız. Kalın sağlıcakla.